Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yani Aysu'yleyim. Aysu'yla bugün zehirli kurabiye çekiyoruz. Kurabiyemiz. Bu video çok çok kısa olacak. Ama kusura bakmayın. Yani bunu shorts olarak da ekleyebilirim. Bilmiyorum. Ama her türlü bir şekilde ekleyeceğim ben arkadaşlar. Başlayalım.
Öncelikle sen gözünü kapat bence, ben seçeyim.
Tamam.
Arkanı döner misin?
Tamam.
Sana güvenmiyorum. Arkadaşlara da gösteriyorum. Tamam, sen de.
Sen dön arkana. Evet. İnşallah aynı şeyi seçmeyiz. Tamam.
Hmm, tamam.
Seç. Güvenli.
<laughs> Nereden aldın? Hı hı, güvenli.
Hı hı hı.
<laughs>
Hı. Ya bir video çektirmediniz. Neyse hadi seç. Güvenli.
Güvenli.
Bence aynı şeyi seçtik ha. Hı. Seç. Güvenli.
Şurada kalsın, yeme yiyemedim.
Hı? Üç tane kaldı arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs>
Güvenli. <laughs> Arkadaşlar ikimiz de ortadakini seçmişiz.
Arkadaşlar bence bu video çok kısa oldu. Aslında birazcık daha bisküvi getirsin, onu da oynayalım. Çok kısa oldu çünkü.
Bu sefer bisküvi değil de meyve getireyim.
Tamam.
Ne istersen?
Üzüm.
Tamam.
Hızlı getir.
Hı hı.
O sırada ben şey yapalım.
Hı hı. Şunu yiyeyim mi?
Bu zehirli arkadaşlar her türlü.
Ye.
Hı?
Ye sen.
Hı hı. Bu az oldu ama.
Aa, hayır ben yemiyorum.
Hı. Hayır hayır. Yemeyeceğim zaten. Tamam. Yiyebilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi Aysu meyve getirmeye gitti. Bu sefer meyve. Hmm. O sırada ben size yirmi iki abone olmuşum. Mutluyum. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Bu da iyi oldu. Meyve suyu var bu arada. Şurada. Uçamaz kalsın. Evet. Git. Bu sineklere köyde çok sinir oluyorum ya. Arkadaşlar. Ee, Aysu'ya gel, gelecek de bir bakmam lazım. Aysu hızlı ol. Hı. Şimdi dolduruyordu arkadaşlar. Dolduruyorum dedi. Şuraya gelsin. Çıkın. Heh, geldi arkadaşlar Aysu.
Evet, üzümlerimiz geldi.
Siyah seviyorsun değil mi?
Aynen yerim. Çekirdekli mi bu?
Bak.
Bir tane bak. Ne oluyor? Neyse. Dön arkana. Dön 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 dön. Dur ya da şu şu. Tamam, seçtim.
Hayır, kulağına bir şey diyeceğim.
Hı.
Hmm. Seçtim. Dur şurayı düzenleyelim. Yedim ya.
Hı hı.
Çekirdekli bu arada biraz.
Tamam.
Küçük sorun olmaz değil mi?
Olmaz.
Güvendim.
Ne biçim bir şey.
Güvendim buradan aldım.
Hı hı. Hı hı.
Gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Boş ver. Bu arada ben üzümleri yemeyeceğim. Yani mi?
Hı hı.
Ya da yiyeyim ya. Haram olmasın.
Güvendim mi? Güvendim.
Buradan aldım.
Benim seçtiğimden yakınsın.
Hı hı. Güvenli mi?
Güvenli.
Bunlar.
Hı hı.
Tamam, böyle aldım.
<laughs>
Yine çekirdek çıktı.
Güvenli mi?
Güvenli.
Aynı şeyi mi seçtik ya?
Güvenli mi?
Hı hı.
Daha çok şey var Aysu. Anteyi seçmiş olmalıyız.
Ne taraflardan seçtin sen?
Şu taraflardan.
Ben o taraflardan.
Güvenli mi?
Güvenli mi?
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli mi?
Güvenli. Güvenli mi? <laughs> Güvenli.
Güvenli mi? Vallahi aynı şeyi seçmiş olabiliriz. Güvenli. Güvenli. Ne?
Güvenli. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Güvenli mi?
Güvendim. Güvenli mi?
Güvenli. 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 Güvenli mi?
Güvendim. Güvenli mi?
Güvenli. Gü- güvendiler mi?
Güvenliler. Güvenliler mi?
Güvendiler. Güvenli mi?
Güvenli.
<laughs>
Güvenli mi?
Güvenli. Güvenli mi?
Güvenli.
Ya yine mi aynı şeyi seçtik? <laughs>
Video akacağım. Aynı şeyi mi seçtik?
Evet. Aynı şeyi seçtik.
Ben şunu yiyeyim bari.
Bak sana üzümler koyuyorum. Neyse videomuzu burada keselim. Bitirelim. Arkadaşlar burada videomuzu sona getirdik.
Bye bye.
Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bye. Bye.